E, Altıncı Göz Artemis Yayınlarından çıkmış.
E, Altıncı Göz'ün çıkış hikayesi nedir?
Hande Ertekin'in üçüncü kitabı çıktı.
Sanki ilk baktığım gözlerdi gözlerin. Duyduğum en güzel şarkı sesin.
Hande Ertekin.
Sabah uyanmak artık başka, çok başka.
Efendim, Hande Ertekin Altıncı Göz.
Çünkü sabahlar artık senle, hep senle.
Hande Ertekin'in altıncı.
La la la, la la la, la la la.
Hande Ertekin'in romanı Altıncı Göz.
La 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 la.
Altı Kadının Hikayesi.
Her şey senle, ilk aşk belki senle, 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 karışmak güzel senle.
Altıncı Göz kitabı.
Her şey senle, hayaller güzel senle, senle,
Altıncı Göz.
Hande Hanım, başarılar dileriz.
senle, hep senle.
Yol açık ve anlamak bir hikaye.
Altıncı göz.
Gecelerim kurduğum hayallerden beyaz.
Ne diyorsak o.